Çocuklar, sizin canınız mı sıkıldı?
Sonic de bize katıldı.
Tamam, sizin canınız mı sıkıldı?
Evet.
O zaman ben size sihirli güçlerimle çok seveceğiniz bir şey getireyim mi buraya kocaman? Hazır mısınız? Hazırsanız başlıyorum. Hokus pokus, abra kadabra. Buraya gelsin bir kocaman top havuzu. Evet, işte kocaman bir top havuzu geldi ama bir şey eksik burada.
Uh-oh.
Evet, burada toplarımız eksik çocuklar. Şimdi evet, kocaman değil mi anneciğim? Şuna bakın.
Burası Sonic.
Sönük değil, öyle o. Şimdi toplarımız geliyor. Sihirli bir şey. Orası şişmiyor. Şimdi hazırsanız ikinci sihrimize geçiyoruz çocuklar. İkinci sihrimiz içi toplarla dolsun. 1, 2, 3.
Uh-oh.
Ay yanlış oldu ya. Böyle olmamalıydı. Tekrar deniyorum. Hokus pokus. Burası toplarla dolsun. Ay yine olmadı ya.
Uh-oh.
Ay ne oldu benim sihirli güçlerime ya? Durun, son kez deneyeceğim. Tamam, hallediyorum, merak etmeyin. Başlıyorum. 1, 2 ve 3.
Uh-oh.
Anneciğim ya, bir türlü sihirli güçlerimi doğru kullanıp da getiremiyorum ya topları buraya.
1, 2, 3.
Yine olmadı. Sende de olmadı ya. Karancığım sen ne yapıyorsun bunun içinde ya? Sonic'i de sokun bari top havuzunun içerisine. Niloya, Sonic, Kukuli neredesiniz çocuklar? Sonic orada. Niloya ile Kukuli nerede?
Bak içine girdi.
Hadi Karan, Niloya ile Kukuli'yi bul. Nerede bu çocuklar?
Bak bir de küçük dünya yok.
Yok, hiçbirisi yok ortalıkta. Nereye gitti bunlar ya?
İki top.
Ay acaba odanızda mı? Durun ben odanıza bakıp geliyorum, tamam mı? Belki orada yaramazlık yapıyorlardır. Bekleyin beni burada. Çocuklar ya, Niloya ile Kukuli'yi orada da bulamadım. Sihirle getirmeyi deneyeceğim, tamam mı? Hazır mısınız? Niloya hemen buraya gel. İşte geldi. Neredesin kız? Cimcime. Şimdi kim gelsin? Kukuli gelsin. Kukuli hemen buraya gel. Ah geldi. Şarkı söyleyerek geldi. Görüyor musunuz? Bir de Po'yu çağıralım mı çocuklar? Po da gelsin. Hadi Po. Yaramaz Po yaramazlık yapmazsa gelsin. Gelirse yaramazlık yaparsa onu atarız oyunumuzdan, tamam mı? Hadi bakalım. 1, 2, 3 Po geldi. <laughs> Evet işte.
Hulk'u boş verin ya, o çok yaramazlık yapıyor. Şimdi balonumuzu falan patlatır burada.
Hayır. Hayır.
Çok güzel oldu çocuklar böyle. Sevdiniz mi?
Ziyarete geldik o.
Boş ver anneciğim, o çok yaramazlık yapıyor. Onu sonra çağırırız. Önce birazcık biz oynayalım da. Büyük Niloya nerede?
O
Bulamadınız mı Büyük Niloya'yı?
taktik geldi buraya.
Şapşik nereye gitti ya? Uyuyor mu? Nereye? Ne yaptı anlamadım.
Bir de top.
Neyse.
Bir de top. Bir de top. Bir geldi.
Tospik de yok. Evet, Tospik uzun zamandır yok anneciğim ya. Yalnız havuzumuz çok güzel değil mi çocuklar?
Ama toplar yok.
Masmavi, şuna bakın. Sonic'in renginde.
Hayır. Hayır.
Şimdi hazırsak artık toplar gelsin.
Toplar geldi.
Evet, toplarımız geliyor.
Toplar gelsin.
Evet, toplarımızı getiriyorum. 1, 2 ve 3. Evet, sihirlerimiz de geldi ve son toplarımız.
Kafama geldi.
Evet, yanlış geldi ya. Ay pardon çocuklar ya, yanlış sihirledim sizi. Evet işte ne kadar güzel oldunuz.
Bu ne? Bu ne ya?
Gördünüz mü? Ay nerede bu Niloya? Niloya kayboldu. Niloya topların arasında kaldı galiba çocuklar.
Ben gözünü görüyorum.
Gözünü mü görüyorsun?
Ben
Niloya neredesin? Anne buradayım, yardım edin bana. Anneciğim kurtar Niloya'yı, topların arasında kaldı. Kukuli de Po da yok. Po nerede?
orada.
Po neredesin? Ah buldu Karan, Po'yu buldu.
Bir de beni
Eğlenceli mi çocuklar? Kocaman bir top havuzumuz oldu ya.
Bir de beni sakla.
<laughs> Çok güzel oldu.
Bir de ben görünmez orada.
Sen görünmez mi olacaksın? Görünmez olamazsın. Ben öyle bir sihir yapmıyorum. Ben sadece böyle eğlenceli şeyler yapabiliyorum çocuklar. Şuna bakın. Su gibi oldu ya.
Bir de buz gibi oldu bu.
Kıpır kıpır. Evet. Çok güzel oldu değil mi çocuklar?
Kar tanesi gibi.
Şunlara bakın arkadaşlar.
Hayat kar tanesi.
Evet, kar tanesi Karan.
Aa, bir tane daha geliyor.
Oo, şuna bakın.
Aa, bir tane.
Bir tane daha mı gelsin? İşte geliyor o zaman. Rengarenk toplarımız, şunlara bakın. Gördünüz mü çocuklar? Ne kadar güzel. Sarı, yeşil, mor, pembe, gri.
Kukuli nerede?
Ay Kukuli mi kayboldu şimdi de? Bulun bakalım Kukuli'yi çocuklar. Karan'ın ayağı da kayboldu galiba. Şurada minik bir şey var ya. <laughs>
Benim ayağımı da. Benim ayağıma bak.
Evet. Şuna bakın, resmen toplara gömüldüler.
Ayağım kayboldu.
Resmen toplara gömüldünüz.
Ayağıma bak.
Evet anneciğim, bak burada çıktı ayağı küçücük. Resmen topların altında kaldınız çocuklar.
Nasıl Da bu.
Kaldınız artık burada. O zaman eğlence başlasın.
Top savaşı.
Top savaşı değil. Top savaşı değil. Bence daha güzel bir fikrim var. Ben ne yapayım biliyor musunuz çocuklar?
Bir tane top
Evet, bir tane top çıktı. Birkaç tane de buralara çıktı. Ben ne yapayım biliyor musunuz çocuklar? Bu kocaman top havuzumuzun içine bir para saklayayım. Bulan kazanır, tamam mı? Hazır mısınız?
Paramız para gelsin.
Para gelecek şimdi. Sizi havuzun dışına alalım Arel ve Karan.
Gelsin.
Havuzun dışına alalım sizi. Yok, onlar kalsa olur. Sonic falan kalabilir anneciğim. Sizi alayım dışarıya. Havuzun dışına sizi alayım. Parayı saklayacağım çünkü. Karan Bey, sizi de havuzun dışına alayım. Evet.
Bu gözlüğü satayım.
Hayır, o çok büyük. Küçük bir para saklayacağım şimdi. Evet çocuklar, paramızı aldım. Şimdi o koltuğa gidin, arkanızı dönün bakalım. Görmeyin parayı nereye sakladığımı. Saklayacağım şimdi. Arkanızı dönün. Dön arkanı Karan, görmemen lazım. Dön arkanı. Dönün arkanızı. Evet, paramızı saklıyorum. Ya bakmak yok. Mızıkçılık yapmıyorsunuz. Evet, böyle paramızı sakladım bir yere. Bakalım kim bulacak? Gelin bakalım içerisine. Hadi bakalım kim bulacak parayı. Topları dışarıya atmadan parayı bulan kazanır. Ne kadar çabuk buldun. Ne kadar çabuk buldun ya. Çok çabuk buldu.
Başka yok.
Evet, başka yok. Bir tane koymuştum ama çok çabuk buldun. Nasıl buldun bu kadar çabuk, bu kadar çok topun arasında?
Topların arasından bak.
Evet, çok çabuk buldu arkadaşlar. Şuna bakın.
Bak bulamadım.
Evet anneciğim, çünkü Arel çok çabuk buldu. Hemen gördü. O kadar da güzel saklamıştım aslında. Nasıl gördünüz ya?
Yukarıda karşıda
O zaman başka bir şey daha saklayalım. Parayı sakladık, buldunuz. Başka bir şey saklayalım.
başka yok saklayı.
Lego'yu da görebilirsiniz. Başka bir şey düşünmem lazım.
Küçük başka bir şey bakalım.
Buldum. Çıkın bakalım top havuzunun içinden.
Bu sefer gözlerimizi kapatayım.
Evet, gözlerinizi kapatacaksınız. Evet, küçük bir bebek buldum. Bu sefer Arel ve Karan bunu görmemeleri lazım. Çabuk o duvara gidip sayıyorsunuz hemen. Çabuk gidin sayın. Arkanız dönük sayacaksınız. Arkanız dönük. Dönün arkanızı, bana doğru değil, duvara doğru dönüyorsunuz. Duvara doğru dönüyorsunuz çocuklar. Sakın bana bakmayın. Bana bakan kaybeder. Hayır. Arkanızı dönün. Dönün bakalım arkanızı. Evet. Dönün arkanızı. Tamam, sakladım. Hadi gelip bulun bakalım şimdi.
Hadi bakalım arayın. Bu sefer nerede bakalım? <laughs> Arel yine çok çabuk buldun ya. Anneciğim daha Karan top havuzuna girememişti bile çocuklar. Şuna bakın ne kadar çabuk buldu ya. Arel'cim ama böyle olmaz ki. Sen nasıl görüyorsun hemen?
Ama kara çocuk var.
Evet.
Bebek.
Bebek olduğu için mi bulamadı?
Evet.
Ha, doğru söylüyorsun anneciğim.
Ben koydum.
Karan da Po'yu buldu. Neyse tamam, bunu da sayalım. Bir Karan bir de Arel kazanmış olsun. İkisini de buldu. Karan küçük Nilo'yu da buldu. Niloya çok sevdi galiba çocuklar top havuzunu. Hiç sesi çıkmadan oynuyor. Şuna bakın.
Evet.
Evet anneciğim. O zaman size iyi eğlenceler çocuklar. Top havuzunda bol bol eğlenebilirsiniz. Görüşürüz.